Merhaba, ben Ankara Memorial Hastanesi'nden Doçent Doktor Melih Şahin. Kulak burun boğaz uzmanıyım. Ee, burun hastalıkları üzerine çalışıyorum. Ee, bugün size rinoplasti ameliyatlarından bahsedeceğim. Rinoplasti ameliyatları temel olarak iki grupta incelenebilir. İlki primer, e, diğeri de revizyon cerrahiler. Primer cerrahiler hastaların daha önce herhangi bir nedenden dolayı, bunlar fonksiyonel kaygılar olabilir, estetik kaygılar olabilir, hiçbir şekilde daha önce burun ameliyatı olmayan hasta grubunu tarifler. Bu hastalar bizlere genellikle burun tıkanıklığı ve şekil bozukluğu şikayetleriyle gelebilir veya hastanın sadece şekil nedeniyle gelebilir ve hiçbir burun tıkanıklığı şikayeti olmayabilir. Bu ameliyatlarda temel hedef, eğer hastanın burun tıkanıklığı yoksa fonksiyonunu mutlak koruyarak estetik bir görüntü elde etmek, elde etmek. Eğer hastamızın bir fonksiyonel problemi var ise bunu en iyi şekilde düzelterek estetik görüntü elde etmek. Fonksiyonel olarak mutlak en iyi şekilde bitirilmeli bu ameliyatlar. Estetik kısmına gelince de hastaların istekleriyle doktorun hastanın burnuna ait özelliklerin ortak bir uyum halinde ilerlenmesi gerekmekte. Hastanın istekleri eğer kişinin yüzüyle uyumlu olabilecek veya hastanın herhangi bir fonksiyonel kaybına sebep olmayacak içerikte ise doktor bu konuda hastaya daha rahat yardımcı olabilmektedir. Eğer hastanın istekleri fonksiyon kaybına sebep olacak veya yüzünde uyum problemi yaratacak şekilde ise doktorun bu konuda hastaları dikkatlice yönlendirmesi gerekmektedir. Estetik olarak, dış görüntü olarak karar verilen şeklin genel çerçeve anlamıyla hasta ve doktor arasında ortak bir uyum sonrası ilerlenmesi gerekmektedir. Fakat fonksiyonel kısma geldiğimizde burada herhangi bir şey söz konusu değildir. Zaten fonksiyonun en iyi şekilde korunması, bozuk olan fonksiyonun da en iyi şekilde getirilerek ameliyatın sonlandırması gerekmektedir. Örneğin iyi nefes alamayan, koku problemi olan, koku alamayan, gece uykularında horlayan, uyku problemleri olan insanların e, burunları estetik veya fonksiyonel anlamda hiçbir şekilde kabul edilemez. Bu ameliyat bir bütündür. Birbirinden asla ayrılamaz. Bunlar terazinin iki tarafıdır. Bir tarafın ağır basması, öbür taraftan feragat etmek gibi bir durum söz konusu değildir. Burada hedef mutlak en iyi fonksiyonla birlikte en uyumlu burunu elde etmektir. İkinci grup ise revizyon cerrahiler. Bu hastalarımız daha önce herhangi bir sebepten dolayı, bu fonksiyonel olabilir, estetik olabilir, bir sebepten dolayı daha önce burun ameliyatı olan hasta grubudur. Bu hastalarımız bize burun tıkanıklığı veya şekil bozukluğu veya her ikisiyle birlikte şikayetlerle gelebilir. Daha önce yapılan ameliyatlarda oluşan problemler giderilmeye çalışılır revizyon cerrahilerde. Bu hastalarımızda daha önce yapılan ameliyata bağlı burun içerisindeki rezerv kıkırdakların tükenmesi nedeniyle hastanın herhangi bir bölgesinden, bu kaburga olabilir, kulak olabilir, E, kıkırdak kullanmamız icap edebilir. Böyle durumlarda hastanın mutlak bilgilendirilmesi ve onamların alınması, hastanın da bu konuya razı olması gerekir. Çünkü eksik bir malzemeyle ideal bir burun elde etmemiz mümkün değil. Revizyon cerrahiler apayrı bir çalışma alanı gerektirir. Revizyon cerrahilerin e, zorluğu e, hemen hemen her aşamada karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla doktor ve hasta arasında bu ilişkinin çok iyi oturması lazım. Çünkü bu ameliyatlarda her şey e, hastanın bize gösterdiği bir şekil veya bizim ona oluşturduğumuz bir burun görüntüsüyle ilerlemek gibi değildir. Bu aslında fonksiyonel bir organın yeniden düzenlenmesi gibidir. Burun bir fonksiyonel organdır. Bunu şöyle düşünebiliriz. Burnun karaciğerden, böbrekten bir farkı yoktur. Böyle bir fonksiyonel organa nefes alan, koku alan ve problemli olması halinde akciğer, kalp gibi hastalıklara sebep olan bir organda estetik cerrahi yapmak çok bu teraziyi çok dengeli bir şekilde tutmamız anlamına geliyor. Revizyon hastalar bu hastalığın, yani fonksiyon kaybının ne demek olduğunu en iyi bilen hasta grubu oluyor. Dolayısıyla bu hastalarla ilerlemek nispeten e, hastanın anlayışı da e, oturduğu için bu konuda çok daha kolay hale geliyor. E, bu hastalarda cerrahi birazcık daha zor olmaktadır. Gerek cildin açılması, gerek greft eksikliği nedeniyle ideal sonuçlara ulaşmak bir primer hasta kadar kolay olmamaktadır. Bu konuyla revizyon cerrahilerle ağırlıklı ilgilenen hekimlere özellikle hastaların başvurmasını öneriyoruz bu konuda. Burada elde edeceğimiz sonuçlar tabii ki primer ameliyatlara göre çok daha uzun sürede ideal seviyeye gelmektedir. Hastalığın ödem, e, burunun ödemi, hastalığın tamamen ortadan kalkması primer ameliyatlara göre daha uzun süreçler almaktadır. Fakat günümüzde artık revizyon cerrahilerde de hem estetik hem fonksiyonel anlamda neredeyse primer ameliyatlar ayarında sonuçlar elde etmemiz mümkün. Bu konuda tecrübelerimiz her geçen gün daha da artıyor. Ee, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.